Tamamen Duygusal programına hoş geldiniz. Son dönemde hepimizi yoran, cebini yoran diyelim. Ciddi bir konuyu konuşacağız. Otomotiv, herkes ikinci el otomotiv ya da bir şekilde araba almak için uğraşıyor. Sıralara giriyorsunuz. Aynı zamanda araba fiyatları almış başını zaten gidiyor. Bazı yönetmelikler var. Ticaret Bakanı Sayın Ömer Bolat'ın yönetmelikleri de var. Birazdan bunları tartışacağız. Ee, özellikle editörümüz sevgili Suat Dural, Dural'ın hazırlamış olduğu bazı datalar da önümde. Beni bayağı bir derse de çalıştırdı. Çok değerli bir konuğum da olacak. Onunla birlikte sektörün iyi isimlerinden, duayen isimlerinden Ahmet Tutar, Mosa Grup Modern Oto Yönetim Kurulu Başkanı Ahmet abimle samimiyetinize güvenerek Ahmet abi diyorum. Çünkü hani bey dersem sanki bir samimiyetsiz ortam olacakmış gibi oluyor değil mi Ahmet abi?
Evet, aynen, aynen, aynen.
Hoş geldin, nasılsın?
Hoş bulduk. Teşekkür ederim Murat'cığım. Bizi davet ettiğiniz için e, çok iyi, sağ olun.
Vallahi seni burada ağırlamak benim için çok güzel bir şey. Şimdi otomotiv sektörünü konuşacağız. Sen yıllardır bu işe zaten hem gönül vermiş hem de zaten sermayeni ayırmış bir isimsin.
Evet. Aynen. Çocukluktan bir işe başlayan insanlardan biriyiz.
Ee, evet, şimdi bu fiyatlar çok artıyor ya abi. Öncelikle biz senden bir genel bir değerlendirme almak istiyorum. Yani ne oldu da bir anda ikinci el fiyatları arttı?
Şimdi ne oldu da e, bu hal oldu? E, önce pandemiden dolayı bu araçların gelmeyişi.
Hmm.
Pandemide araçlar biraz geç geldi e, maalesef. Bu pandemiden sonra gelmeye başlayınca da bu stokçular, ya araçları ikinci elde alanlar bek-, bekletti.
Ah bu stokçular, her yerde stokçular.
E, biraz da bunların e, aynı zamanda doların, euronun yükselmesi. Bunların hepsi birbirine
Onlar fırsat mı biliyor Ahmet abi? Yani o stokçular piyasayı o kadar iyi biliyorlar ki herhalde önümüzdeki dönemde nasıl bir sıkışma olacağını, nasıl bir talep geleceğini ve o yönden arzı daraltıyor değil mi?
tabii. Tabii.
Yani deposuna araba koyuyor, saklıyor aslında.
Ya şurada, şurada şunu, e, şunu yani önceden şu oldu. Belki dikkatinizi çekmiş haberlerde işte fabrikalar üretimi durdurdu, arabaları yapılmayacak bilmem ne.
Tamam, eyvallah, geçici bir dönemde o.
Bunların hepsi, bunların hepsi birbirini tetikledi.
Evet.
Bir de doların, euronun yükselmesi ne oldu? E, araçların e, bu sefer fiyatlarının yükselmesi. Şimdi araba gelmedi. yüz araba gelirken elliye düştü. Şimdi elli arabaya gelince kime verecekler? Belli kişilere. Onlar da önceden önceden alındı.
Ha.
Bunlardan oldu. Bu sefer de gelmeye başlayınca ne oldu? Ee, çok yüksek rakamdaki e, parça, ara, araç alan kişiler araçları aldı. Stok oldu. Ne oldu? Bu sefer ikinci el araba aldı başını gitti.
Aldı başını gitti. Hatta birinci elden neredeyse geçti.
Tabii birinci elden de yükseldi yani.
Ahmet abi o sıraya girebilmek için de insanlar bir para veriyorlar. Yani şey, hava parası gibi bir şey.
Tabii tabii zaten.
Bu da fiyatları artıran bir şey oldu herhalde değil mi?
Tabii artırdı tabii. Yok deyince insanlar daha çok. Ya yoksa gitmeyelim kardeşim yani Ya araba var, araba bol. Ama şimdi hepimiz sıfır almanın peşine gittiğimiz için de bunu yaşadık.
Hmm.
E bunlar olabiliyor yani, oldu. E, olmaması gerekiyordu tabii ki.
Ama ben onların, evet. Ben onların hepsini arabaya binmek için, çoluğu çocuğuyla hani rahat etmek için olduğunu düşünmüyorum. Yani araba fiyatları o kadar dramatik artınca al sat yapmaya çalışanlar da herhalde çok girdiler, değil mi?
İşte oradan da para kazandılar. Bir de işte pandemide insanlar e, normal araçlara binmesi gerekirken kalıba binmemek için araçlar bu sefer satan kişi de satmadı, durdu. Durunca ne oldu? Rakamlar hemen hemen yükselmeye başladı. Evet. Bu yükselmenin sebebi de bunlar oldu yani, anladın mı?
Şimdi bir düzenleme var. Sayın Ticaret Bakanı Ömer Bolat'ın, editörümüz sevgili Suat Dural sağ olsun, bu yasayı bilmiyordum ben.
Tabii bu...
Yani özetlemiş koymuş buraya. Diyor ki konut ve otomobil piyasasındaki fiyat artışı düzenlemeleriyle ilgili Ahmet abi bir duyuru yapıyor bakanlık ve düzenlemelerin bir Kasım'dan itibaren başlanacağını söylüyor. Nedir bu düzenlemenin içeriği söyleyeyim. Araç satışlarıyla ilgili kapsayıcı bir çatı yönetmelik için harekete geçti ve ikinci el motorlu kara taşıtlarının ticareti yönetmeliği yerine motorlu kara taşıtları ticareti adıyla yeni bir yönetmelik var. Burada özellikle alsatçılara ve tüketiciyi mağdur eden bayilere göz açtırılmayacak. Şimdi bu enflasyonda da biz depoları biliyorsun, marketleri bastık falan ama bu polisiye tedbirler ve zabıta önlemleri hiçbir sonuç vermediğini altına imzamı atabilirim.
Tabii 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 tabii. Aynen aynen.
Bilmiyorum ne dersin?
Tabii doğru.
Yani böyle bir yönetmelik var da iyi niyetli bir yönetmelik gibi geliyor bana.
Bu doğru. İyi niyetli ama bunda çok geç kaldık. Bunu mesela önceden yapmış olsaydık buralarda bunları görmeyecektik.
Yani. Evet, araba fiyatı.
Bu erken yani çok çok pandeminin başlangıcı araç gelmiyor demeye başlayınca bu olması gerekiyordu. Şimdi kime desen hemen ikinci el araba alıp koyuyor kenara. Buradan para kazanmaya çalışıyor. Ya bir de şunu yapmamız lazım. Bizler üretmemiz lazım. Biz üretmeden kazanmaya başlıyoruz.
Evet.
Eğer üretmiyorsak hiçbir şey kazanamayız. Önce üreteceğiz. Bizim üretmediğimizden dolayı bu fiyatların daha çok yükselmesi oldu işte.
Mesela yolda gelirken oğlunuz Anıl sağ olsun, yani trafik zaten aldı başı gidiyor.
Trafiği görüyorsunuz.
Ahmet abiyle biz böyle İstanbul trafiğinde <laughs> bir de aynı yerde oturunca böyle çıldırdık. Anıl da orada bir konuşmasını duydum. İşte Suriyeli ya da işte ülkemizdeki göçmen kardeşlerimiz hani çalışıyor. Yani üretenlerin, emek üretenlerin hepsine saygım sonsuz. Ama onların yaptığı iş birazcık daha anladığım kadarıyla kayıt dışına da kaydığı için bu sektörlerde ucuza hizmeti veriyor.
Tabii tabii. Ucuza hizmet verdik ama insan yine bulamadık. Bizimkilerde çalışan insan olmadığı için ister değil tabii.
Evet. Ama oradaki hizmet de kaliteli değil. Böyle bir herhalde şey de oluyor yani.
Tabii büyük sıkıntılar yaşıyoruz yani. Şimdi tamam usta yetiştirmiyoruz. E, usta bulmakta zorlanıyoruz. Araç kaza yaptığında yaptırmakta zorlanıyoruz. Şimdi çıkalım. Hangi servise gidersek gidelim, hangi e, sanayiye gidersek gidelim. Hemen ustaların yanında çırak yok. Hadi çırak olmasın da okul okuyan üniversiteden çıksa bile insanlar çalışmak istesin, yapmak istesin. Bunu e, insan oradaki ustalar kesinlikle yetiştirip usta yetiştirebiliriz. Şu anda en büyük sıkıntımız zaten usta da var burada.
Gençler çalışmıyor değil mi? Gelmiyor yani.
Çalışmıyor yani elimizdeki telefonu bırakmadığımız için.
Evet.
Yarın bakın bu arabalara binemeyeceğiz, usta yok.
Yani şimdi yabancı uyruklu çalıştırıyoruz ama insanlar yarın onlar da gidecek. Kim yapacak bu arabaları?
O zaman servislerde şöyle bir o zaman sıkıntı anlıyorum ben. Çizmiş olduğun resimde Ahmet abi.
Tabii tabii. Tabii.
Bir, pandemiyle birlikte lojistik krizi yaşadık.
Tabii tabii tabii. Tabii.
Zaten arabalar gelemedi. Orada bir fiyatlar, hani bir şirazesi koptu işin.
Aynen. Yükseldi. Orada orada koptu.
İkincisi yönetmeliklerde geç kalındık. Üçüncüsü dolar, euro artarken zaten iyice arttı.
Tabii tabii. Arttı.
Bir de üzerine biz teknik ekipte çalışma arkadaşı bulamıyoruz. Yani aracımızı bakımını yaptırabilecek e, usta yok.
Tabii tabii tabii. Usta yok. Şimdi ara, ara üç gün yerine, <coughs> ya bir saatlik, iki saatlik işi sana bir ay sıra veriyor.
Hmm.
on beş gün sıra veriyor. Yani bir de bu var sıkıntı.
O zaman ne yapıyor? Hiç şey yapmıyor, ikinci ele yöneliyor.
İkinci ele gidiyor. İşte garanti, sıfır arabada da bunu yaşayabiliyoruz. Yani bakıma gideceksin, garanti kapsamına beklemek zorunda kalıyorsun. E onda da usta yok. Onda da teknisyen yok. Yani büyük, en büyük sıkıntılarımızdan biri bu. Bir de ikinci el parçaların e, onlarda da olmadığı için, onlar da gelmediği için orada da bir sıkıntı oldu. O da araçlara yansıdığı için, o da e, stoklara sorun yaşandığı için. Şimdi bir araba kaza yapıyor veyahut da bakım yapıyor.
Sorun yaşar.
Parça yok. E, bekliyor.
Ahmet abi sen nasıl bu işe girdin?
Ben bu işe e, okulu bitirdikten sonra girdim.
Yani bu birazcık usta çırak ilişkisiyle, yani işte görüyorsunuz hani usta çırak ilişkisini böyle belki çırak olmayı aynen çok böyle hani bir e, anlam veremiyorsunuz, belki de önemsizleştiriyorsunuz ama temelden, mutfaktan yetiştiğiniz zaman kendi işinizde de değil mi önemli bir isim olabiliyorsunuz.
Çıraklıktan. Tabii, tabii, tabii. Sıfırdan başlıyor. Tabii, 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 tabii.
O zaman siz çırak oldunuz, yetiştiniz, sonrasında işi öğrendiniz.
Çırak, tabii, tabii. Ya ben e, memleketim söyleyeyim Tokat'tı. Tokat'ta ben çıraklığımı, kalfalığımı orada. Ondan sonra bin dokuz yüz doksan üç doksan dört yıllarında İstanbul'a geldim. O günden bugüne bu işi yapıyorum.
Evet.
Ama bu işte gerçekten insan yetişmesi lazım. Ben bunun için çok uğraştım. Hala uğraşıyorum. Eğer biz usta yetiştirmezsek, çırak olması önemli değil. Bakın, bu işi ben yapmak istiyorum desin, insanlar evinin önünde arabasının bakımını yapabilir. Yeter ki isteyelim. Bak, evinin önünde bu bakımı yapabilir ama tabii ki evinin önünde bu bakımı yapamaz da o vaziyette yapabilir. Getirirsin, insanlar orada çalışır. Ya atıyorum yirmi yaşında bir insan. İnsan desin ki ben usta olmak istiyorum, bir de sevsin bu işi.
Tabii canım, istedikten sonra her şeyi yaparsın.
Ben onu altı ayda, altı ayda onu yetiştiririm. Ne olmak istiyorsa bak altı ayda. Buna devlet de destek vermesi lazım. altı ayda ben onu yetiştiririm. altı aydan sonra kalfa olarak bir yere de iş olarak e, derim ki bu adam gitsin başlasın işe derim yani.
İyi o zaman ben medya diye ara verirsem, ekranları da hani bırakırsam beni yetiştirir misin Ahmet abi?
Yetiştiririm. Yeter ki sen de ki hiç fark etmez.
Ama ben otuzu geçtim yani yuvarlamıyorum o rakamları.
Bu işin, hayır hayır bu işin yaşı yok.
<laughs>
Yeter ki isteyelim. Bakın ustalığının yaşı yoktur.
Evet.
Yeter ki size öğretecek insanın e, tecrübesi önemlidir.
Ama gençler öyle değil. Şimdi ellerinde o telefonla ne yaptıklarını da az çok hani anlıyoruz yani gençlerin böyle para kazanma çalışıyorsunuz.
En büyük sıkıntım o zaten. En büyük sıkıntım o zaten, evet.
Hani nasıl para kazanmaya çalıştığınızı anlatmıyorum. Hani sonuçta diğer gençlerimize, çocuklarımıza kötü örnek olmayalım ama hepsi o paradan bir para kazanma derdinde ve Bir de e, Ahmet abi şöyle bir nokta da var yani onlar da bir yerde de haksız da sayılmaz.
Yok.
Asgari ücret yoksulluk sınırının çok altında. İşe giriyor, aldığı para para değil, bir şey yetmiyor. İstanbul'da zaten ev kiraları ki yani bizim bulunduğumuz bölgede bile yani yüzüne bakmayacağımız evler yirmi otuz bin lira kirası.
Tabii tabii, evet.
Birazcık da herhalde biraz gençleri de umutsuz da yapıyor bu yapı.
Ya şimdi gençler tabii ki umutsuz. Yine diyorum, e, şimdi ilk başladığında hemen gittiğimizde ne kadar alacağımızı soruyoruz. Biz kolumuza bileziği takalım, sonra ne alacağımıza bakalım.
Aynen.
Ya ben şimdi İstanbul'a geldiğimde benim kolumda bir bileziğim vardı ama ne alacağıma bakmadım. Bugün burada bunu konuşuyorsak, ben burada bunları anlatıyorsam, insan severek bir işi yaptığı zaman belli, belki bir sene, belki iki sene, belki altı ay, belki bir sene veyahut da üç sene, üç sene sonra koluna bileziği taktığı zaman zaten sizi arıyorlar.
Güzel. Aynen.
Gel diyor.
Evet, evet.
Yeter ki usta, asgari ücret diye bir şey kalmıyor ondan sonra. Çünkü ustasın, istediğini sen koyuyorsun, aranan adamsın.
Evet. Aranız.
Çünkü bu, bunu...
Bir de güven de çok önemli değil mi? Mesela seni, seni bilen biliyor ve güveniyor.
Tabii ben yıllarımı verdim.
E, çünkü o aracın o parçası orijinal mi değil mi, uyumlu mu, ucuza mı kaçıyor, yoksa ucuz işçilik mi var?
Ya ucuz,
Çünkü bir de araba yani canını taşıyorsun onda.
tabii ki yani şurada ucuz, ucuz işçilikten kaçmamız lazım.
O yüzden güven çok önemli herhalde.
Kesinlikle e, yani tamam malzemenin orijinalini takalım ama bunun orijinaline yakın da yan sanayisi de var. Bunu da kullanalım. Yani illa da orijinal yapacağız diye bir şey yok.
Evet.
Ama ucuz e, ucuz işçilikten kaçalım.
Bütçeye göre sonuçta olan bir şey.
E, yani tam burada e, esnaf arkadaşımıza yakışıksızlık olmasın. Doğru kişiye doğru işi yaptıralım. Yani her e, tamirhanede her iş yapılacak diye bir şey yoktur.
Hmm.
Her araba her yerde yapılacak bir şey yoktur. Yani doğru ustaya doğru işi yaptırarak gidelim.
Bu tıpkı sağlık sorununda olduğu gibi değil mi? Yani doğru doktoru bulmak gibi bir şey yani.
Tabii tabii aynı yani. Aslında e, arabada senin sağlığındır. Yolda giderken kaldığın zaman öyle bir yerde kalıyorsun ki, öyle bir trafiğin yerinde kalıyorsun ki arkandan geleni mi düşüneceksin, arabadan inemiyorsun onu mu düşüneceksin? Bunları da düşünmek lazım. Orada beş lira en ucuz bir parçayı alıp takıyorsun, seni yolda bırakıyor. Yolda kaldıktan sonra en büyük riskin orada. Kazası var, belası var, araba çarpması var.
Aynen.
Bunlar çok çok önemli. Bunlara çok dikkat etmek lazım.
Peki abi sizin böyle şeyiniz var mı? Yani e, hani bir yan sanayi, işte otomotiv sektörü evet birinci elden satılıyor, sonrasında sizin sektörünüze doğru kullanıcılar, tüketiciler kaymış oluyor ama hani bir ustalıkla ilgili yetiştirme ya da çıraklarla ilgili böyle bir derneğiniz, bir şeyiniz var mı? Yoksa kendi çabalarınızla mı olan bir şey?
Usta var. Benim yok da yani devletin kendi bir meslek liseleri var. Orada yetişiyor ama oradaki çocuklar da çok fazla bu işe yanaşmıyor. Buna kesinlikle aileler ve devlet ve gençler şunu yapması. Hepimiz televizyonda televizyoncu olamayız. Hiçbirimiz doktor olamayız. Hiçbirimiz muhasebeci olamayız.
Tabii herkes kendi işini yapıyor bir şekilde.
Ya hiçbirimiz pilot olamayız. Hepimiz bir şeyler yapmamız lazım. Herkesin bir görevi var ama işi de bu otomotivde de bir şey. Şimdi siz buraya gelmek için kesinlikle arabaya bineceksin.
Değil mi?
Maalesef. Vallahi dönerken metro ile o trafiği gördükten sonra.
Ha, yani ama yani sonuçta İstanbul'daki trafiğe, İstanbul'dan sonra başka yere gideceksiniz.
<laughs> Aynen.
Yine araç lazım. Ama sonuçta bir usta yetişmesi lazım. Yani bugünlerde belki biz e, usta sıkıntısı çok yansımıyor ama gelecekte çok büyük sıkıntımız var.
O zaman e, usta çırak ilişkisinin hani kopması, çıraktan yetişememesi, ustaların olmaması önümüzdeki dönemde bu araba fiyatlarının daha da artma riskini taşıyor diye anlıyorum ben.
Daha da yükselecek. Yükselecek. Usta yok çünkü arabayı yaptıramayacaksın, adam yok.
Evet.
Ne yapacaksın? İster istemez sağlam almaya çalışacaksın. E vurduğun zaman ne olacak? En büyük sıkıntı buradan başlayacak.
Mesela editörümüz Suat Dural bir not hazırlamış. Ee, orada fiyat, rakam şey rakamı söyleyeceğim ama izleyicilerimize modeli söylemeyeceğim reklam olmasın diye. Örneğin bir araba e, dolar kuru beş doksan iken işte diyelim ki fiyatına bakıyorum doksan bin dört yüz liralık araba, bu herkesin kullandığı bir tane model beş doksan iken kur yirmi yedi doksan ikiye geldiği zaman fiyatı bir milyon dört yüz kırk dört bin olmuş.
Çok yüksek.
Arabanın niteliği arttı mı?
Yok.
Artmadı.
Aynı araç.
Aynı araç, belki daha kötüsü. Değil mi şu anda?
Tabii aynı. Aynı modelde belki daha kötüsü.
E, parçaları da hani fiyatları arttığı için belki daha ucuza mal ediyor şirket.
Tabii, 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 tabii.
Yani biz hem enflasyonla kalitesiz yaşıyoruz Ahmet abi. Hem kalitesiz arabaya biniyoruz, kalitesiz şeyleri yiyoruz, kalitesiz bir yaşam sürüyoruz.
Aynen öyle.
Burada da onu görüyoruz herhalde.
Aynen öyle abi. Yani şu anda o araba bir milyon dört yüzlük bir araba değil şu anda. Rakam çok yüksek.
Hı hı hı.
Ama niye? Ee, işte dedim ya, sonuçta aracın gelmemesi, pandeminin olması, pandemiden sonra e, gelince e, araçların geç gelmesi, bunu fırsata çevirmeleri. Bu yine en büyük sıkıntımız, yine geri dönelim başa. Bu pandemi başladığında şu olmaması gerekiyordu. Ya bugüne gelmemizin en büyük nedenleri o günden alınması lazım. Fabrikalar çalışmıyor. Duracak dedikleri an bu yasayı çıkarmaları gerekiyordu.
Evet. Yani işte orada herkes bir şeye düştü ama sonuçta devlet erkanı ya da ekonomi yönetiminin bunlar için ol-, olduğunu ve bu projeksiyonu yapıp böyle bir karar alması gerekiyordu. Çok haklısınız.
Bu bilgiyi sahadan almaları gerekiyordu.
Her şeyde ama işin kantarın topuzu kaçtı. Ev fiyatları arttı, raf fiyatları arttı.
Aynen.
Bugün yani e, bir diş macunu yüz lira, yüz elli lira olmuş. İnsanlar nasıl geçiniyor bilmiyorum.
Tabii bir bardak beş, bir liraya aldığımız oldu beş lira.
Evet. Peki Ahmet abi şunu soracağım. Şimdi kaza durumunda normalde servise biz aracım diyelim ki kaza yaptı. Hani Allah kimseye kazası belası kullanmayı nasip etsin ama hani diyelim ki kaza yaptı.
Öyle amin. Amin.
Kaza durumunda serviste kalma süresi ne kadardı ve o süreler de arttı galiba anladığım kadarıyla.
Şimdi ustanın az olduğu için artabiliyor. Dedim ya biraz önce dedim işte usta yok. Ee, en önemli zaten araba kaza yaptığında mekanikçi değil, kaportacı, boyacı lazım. Bu kaportacı, boyacı şu anda servislerin çoğundaki yaş ortalaması hemen hemen benim. Bir de şimdi şeyden dolayı, E Y T'den dolayı emekli olanlar var. Çoğu serviste şu anda gerçekten usta yok yani.
E Y T'den de gitti bir, bir, bir bölüm.
Tabii çoğu mesela ayrılmak zorunda kaldı, emekli oldu.
Hiç kalan yok.
Tabii ki çalışan var ama yani biz şunların bu kadar yükselmesini Gelecekte azaltmak istiyorsak kesinlikle otomotivle ilgili e, usta yetiştirme için bir kural, bir yasa çıkarmaları lazım.
Anladım. Madem üretemiyoruz, en azından usta çırak üretelim de fiyatlar birazcık en azından düşsün, maliyetlerimiz düşsün diyorsunuz.
Tabii, tabii, tabii. Üretim. Kaza yaptığında araba dedin ya bek- bekleyecek. Mesela gitti bir kaza yaptın. E, usta olmazsa aşağıda beş tane araba var. E, altıncı sen geldin, yedinci başkası geldi.
E, ne olacak? Evet.
E şimdi bu da robot değil ki ya, adam bir yere kadar çalışıyor, bir yerden sonra isterim, o da dinlenmesi gerekiyor. Onun için usta yetiştirmediğim sürece bu sefer adam diyor ki arabaya kaza, ya ufacık bir kazada ben niye uğraşayım, satayım, yenisini alayım. Ya pandemide onarımı az olmasından sebep çok araba hasarlı yatmak zorunda kaldı.
Hmm.
Niye? Yasak geldi, çalışamadı. Tamam, bizler çalıştık, bir sıkıntı yok ama çoğu kişi de çalışamadı.
Evet. Çalışamadı, doğru.
Çalışamayınca ne oldu? Bu sefer araba durdu. İkinci elin almak gerekti kazalı araba. Kendi arabası orada yatıyor, hasarlı. E gitti mecburen aynı arabanın bir kat fazlasını veyahut da bir yarısını verdi. İkinci el aldı.
Peki sigorta şirketlerini burada nereye koymak lazım? Çünkü ara, aracın bir sigortası olduğunu var, farz ediyoruz.
Sigorta, kasko, trafik, evet.
Hani o bu sürecin maliyetlerini artıran ve süre anlamında hem süre hem de bütçe anlamında artıran bir noktada mı? Ve sigorta şirketleri nasıl konumlandırmak gerekiyor?
Sigorta şirketleri eğer evrakların tamamsa sigorta şirketlerinde araç beklemez.
Hı hı.
Yani kaza tutanağın varsa, aracıyla ilgili, o hasarla ilgili uyumlu, her şeyin normalsa, eksper zaten raporuna bakar, kapatır. Sigortanın burada çok fazla e, bir şeyi olmaz, bekletme sorunu yoktur. Tamamen e, araç sahibinin tutanakla, o kazayla ilgili bağlantıları, sonuçları doğruysa bekleme sorunu yoktur.
Anladım.
Ha burada ne oluyor? İşte e, sigorta şirketinde parçalar yükseldiği için sigorta şirketlerinin poliçeleri de yükselmek zorunda. Çünkü o da e, hasardan dolayı ya da parçadan dolayı o yükseliyor eurodan, dolardan.
Yükselmek zorunda kalıyor.
O da ne oluyor? Bu sefer e, parçanın da e, sigorta poliçelerinde yükselmek zorunda kalıyor.
Çok merak ettiğim ve tırnak içerisinde trend olan ve çok dönem, son dönemde konuşulan bir konu var. Elektrikli araçlar Ahmet abi.
Evet. En büyük, en önemli şey o işte.
<coughs> Şimdi biz bu elektrikli aracı aldığımız zaman bir teknisyen, normal araca bakan bir teknisyen elektrikli araca bakabiliyor mu?
Yok.
Bir de elektrikli aracın, ikinci sorum da Ahmet abi, ikisini birlikte lütfen cevapla. E, parçaları daha mı uygun hani değiştirmesi, yoksa onlar daha da mı pahalı oluyor o bir kaza durumunda?
Şimdi e, elektrikli araçta parçalar hemen hemen aynı.
Hmm.
Sadece aksam e, farklı. O da şimdi daha e, henüz şu, şu dersek elektrikli parçada onun alttaki en büyük para e, şeye, e, aküsü, o biraz maliyetli.
E, tabii yani işte.
Ama diğerlerinde mesela çok bir fark yok. Tampon aynı, far aynı, kaput aynı, işte direksiyonları farklı ama hemen hemen mekaniksel aynı. Ama burada e, her önüne gelen, her servis Teknisyen yoksa bu elektrikli araba eline <coughs> vurmaması lazım.
Hmm.
İleride geleceğimizde en büyük sıkıntılardan biri bu olacak. Kesinlikle elektrikli araba için yetişmesi lazım.
E hem usta yok diyorsunuz, hem normal çırak yok, bir de üstü üstlük işi bilmeyen usta ve çıraklar ki biz bunu anlayamayız normal bir kullanıcı olarak.
Tabii tabii. Şu anda böyle bir şeyi, şu anda çok iyi dikkat edin.
Bir de onlar ona bakıyor o zaman.
Her önüne gelen serviste şunu açmaya kalktığı zaman çarpılıp ölme riski çok yüksek.
Allah korusun.
Niye? kırk bin volta yakın elektrik var.
Peki ben diyelim ki elektrikli aracım var. İşte sizin şeye geldim, e, atölyenize geldim. Dedim ki Ahmet abi aracım şey. Ben nasıl emin olabilirim o kişinin hani hem şey sertifikasına bakacağım.
Sertifikalarına bakacaksın.
O zaman diyeceğim ki elektrikli araca bakın.
Tabii.
Çünkü en azından onun sağlığını da düşünmem lazım.
Tabii tabii.
Kendi arabamı da düşünmem gerekiyor değil mi?
Tabii tabii. Zaten satıcı firma şunu demesi diyordur mutlaka, diyorlardı zaten. Ee, bu aracı aldıysanız şu servise, şu servise, şuraya gideceksin. Yani X bir yere gitmeyeceksin. Tabii ki bizim sanayideki esnaf arkadaşlarımızın bunu eğitim alanlar var, onları yapanlar var.
Gitmeyeceksin.
Onlar zaten sertifikası var.
İlla ki.
Onun e, elektrikli arabanın yapıldığı yer bile farklı. Farklı olmak zorunda çünkü e, çarpılma riski yüksek.
Evet, biri petrolle, benzinle çalışıyor. Biri sonuçta elektrikle değil mi?
Tabii elektrik.
Onların yapıları çok farklı.
İkisi de riskli ama bu daha çok riskli. Buna kesinlikle geleceğim, gelecekte en önemli devlet bile şu anda buna e, kesinlikle el atması lazım. İleride çok büyük sıkıntı yaşayacağımız işlerden biri bu.
Şey, dünya buraya gidiyor ama bununla ilgili çok da aslında tekrar yine aynı noktaya geliyoruz.
Neye döneceğiz biliyor musun?
Yapısal bir çalışma yok anladığım kadarıyla.
Neye döneceğiz biliyor musun? Bak göreceğiz, konuşacağız, bunu kayıta alalım. Özellikle söylüyorum.
Kayıttayız zaten Ahmet abi.
Ha, yok bir de tamam yok ya bir yere koyalım demek istedim.
<laughs> Tamam.
Çünkü e, bugün araba fiyatları niye yüksek diyoruz ya. Belki beş sene sonra diyeceğiz ki ne oluyor, niye böyle oluyor diyeceğiz. Bu usta yetişmezse burada en büyük sıkıntımız bu olacak. Elektrikli arabada.
Elektrikli arabaların olması e, talebi bir miktar anlamda belli ki düşürdü otomotiv pazarında ama e, fiyatlara etkisi olarak ne düşünürsün Ahmet abi? Yani elektrikli araçların çoğalması ve talebin artması bu tarafta benzinli araçların ya da motorinli araçların fiyatlarını düşürecek mi, yoksa hala burada çok ciddi bir katı talep mi var sence?
Ortada. Ya elektrikli araç e, benzinli ve dizel araba çok fiyatta belirlemez. Niye belirlemez diyeceksin. E, şimdi elektrikli arabanın şu anda altyapısı çok fazla yok. Tamam.
Yolda da çok az görüyoruz zaten yani.
Gerçekten hızlı bir şekilde yol alıyoruz, gidiyoruz ama e, şu anda henüz hazır değiliz daha. Yani şu anda arabalar belki Türkiye'de orada çocuklar almış mı elektrikli aracın trafikte sayısı var mı görebiliyor muyuz bilmiyorum. Ona bakmak lazım çünkü elektrikli arabanın sayısı şu anda az.
Evet.
Elektrikli arabanın şöyle bir sıkıntımız var. Kaza yaptığımızda ağır bir hasarda elektrikli aracı normalde yürütemiyorsun da kendini korumaya alıyor. Yolun ortasında orada kalıyorsun.
Ha, anladım.
Bunları şimdi kimse çok fazla açıklamıyor tabii ki, bilmiyor. Kaza, büyük bir kazalar yaşamadığımı ancak robot da alıp koymamız gerekiyor. Bunun için hızlı bir şekilde elektrikli arabaları yine diyorum üstüne basa basa yarın bu araçların fiyatları niye yükseldi? Ya da yarın şunu da diyebiliriz. Elektrikli araba bunda yardım Da zorlanırsak, onarımda eksik kalırsak bu sefer onlar düşecek. Bu sefer öbür araçların fiyatları yine yükselecek. Yine aynı duruma gelecek.
Yükselecek.
Şu yasayı bunun içine artık nasıl bir konumlatacaklar? İki şey. Bir, kesinlikle teknisyen usta yetiştirilmesi lazım. Kesinlikle. Ve yasayı onu da düzeltmeler lazım. Yasanın durumunun içini tam okumadığım için bilmiyorum.
Evet. Yok, yasadan bir şey çıkmaz yani, onu söyleyeyim.
Ha, bilmediğim için o, o kesinlikle
<laughs> Temin Hani hepsi romantik ve iyi niyetli düzenlemeler ama enflasyonda o işte de, stok yapanlara yönelik de birçok yasa çıkardık. Çözüldü mü? Raf fiyatları artmaya devam etti. Ahmet abi.
azaldı ama e, yani çıktıktan sonra bu dedim ya çok çok önceden alınması gereken bir şeydi.
Evet. Bir dakikamız kaldığı için bir soru daha sıkışacağım izninle. Seni çok da yordum ama çok genç evleniyor.
Yok estağfurullah.
Yine de ihtiyacı için araba alacak olanlar var. Ne tavsiye edersin? Yani hem ikinci el araba aldığı zaman neyine bakalım, hem de en azından maliyeti düşürmek için hangi özelliklere dikkate alalım sence?
Şimdi ikinci el araba alması için önce kendi bütçesine bir bakmak lazım. Bütçesine göre arabayı alıp e, doğru yerlere, doğru kişilere göstermesi lazım. Yani bu kesinlikle doğru kişiye, doğru yerlere göstermesi lazım. Sonra sorun yap. Yani zaten e, etinden budundan ayırıyor, bir araç alıyor. Ondan sonra da gidip e, servis servis aracın şanzımanıyla, motoruyla, işte yürürüyle uğraşmaz. Çok iyi yerlere baktırması gerekiyor.
Evet.
Hangi aracı alıyorsa tanıdığı o servise götürüp ya da ekspertiz, doğru ekspertizlere götürüp araba almasını tavsiye ederim.
O zaman e, yani vücudumuz ya da hastalığımızla ilgili nasıl doktor arıyorsak doğru doktor bulmak için aracımızı alırken de özensiz almamak ve doğru ellere teslim etmek lazım.
Aynen. Tabii tabii doğru kişilere.
Emin ellere.
Aynen doğru kişilere.
<laughs> Ahmet abi çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim beni buraya davet ettiğin için. Ee, öncelikle e, Ekotürk T V'ye de teşekkür ederim. İyi, iyi akşamlar.
Biz teşekkür ederiz. Yani o kadar geldin ve bilgilerinden nasiplendik.
Ne demek?
Daha ne olsun?
Her zaman, her zaman, her zaman.
Üzerine bir de güzel sohbet olunca Ahmet Tutar efendim. Sevgili editörüm Suat Dural'a çok teşekkür ediyorum. Bugün yayına bayağı çalışmış. Vize final sınavı gibi bana önünde datalar vardı. Otomotiv sektörünü konuştuk. Bir başka bölümde başka konularla tekrar birlikte olacağız tabii.